Bazen ferahlıyorsun, kainat, kainat sana sığmıyor mesela. <laughs> Alem şey.
Şimdi dünyaya yerleşmiyorsun deyince.
Dünyayı da burayı biliyorduk değil mi? Ha?
Ee, öyle.
Allah
Daha dünyaya gelemedik ya abi.
Ha?
Daha dünyaya gelemedik şu an.
Ya.
Dünya on sekiz bin alemse oraya yerleşmiyorsun. Nereye yerleşiyorsun?
on sekiz bahane Hulasa-i camiasının camil cem, camil zat bir kavşağıdır. Kardeş, peygamber ruhuyla cennetteyken cenneti tanımlayamadı. Ya, hikmet ilahi. Tamam. E ben rehbersiz, risalesiz, Kur'ansız, ustadsız. Ben kimim? Burası neresi? Neyin nesi? Nasıl bileceğim ey İrfan? Vay vay anam vay. Bak diyor ki en garip halet şudur ki bazen dünyaya yerleşemiyorsun. E nasıl yerleşemedim? Binalar yapmışım. Arabam var. Yatım katım var. He?
Dehşet.
Bak bazen dünyaya, dünya burası değil. Burası küre arz. Yerleşemiyorsun. Yerleşmiyorsun demiyor biliyor musun? Sen yerleşmiyorsun. Yerleşemiyorsun. Olamaz zaten böyle bir şey. Zindanda boğazı sıkılmış adam gibi, biraz hızlı gideyim ya. Ben de ben de çıkayım şu psikolojiden ya. Zindandan boğazı sıkılmış adam gibi of of deyip dünyadan daha geniş bir yer istediğin halde.
Dünyadan daha
Zeytinburnu değil ha. İstanbul değil ha İrfanlar arkadaşlar. Esat. İstanbul demiyor ha. Dünyadan, dünyaya yerleşemiyorsun diyor. La dünya küre arz ya. Bunun yanında Sibirya var, Brezilya var, Arjantin var, Afrika var, şu Avrupa var. Buraya, buraya yerleşemiyorsun. Hani en azından zahir anlasan bile dünya budur. Dünyadan daha geniş bir yer istediğin halde. Böyle miyiz? Böyleyiz. Böyle olduğumuz halde ne yapıyoruz bak şimdi diyecek. Böyle olduğun halde mahiyetin ama biz zerrecik bir iş. Yani buna kıyasen yaptın iş. Ekmek yaptın, araba tamir ettin, uçak sürdün, para kazandın. Çocuğun oldu. Ne bileyim, bir bu hakikate göre bir zerrecik iş. Bazen bir hatıra. Hatıra. Hatıra neydi?
Eskide, eskide işte yaşamış olduğum bir şey.
He? Mazideki yaşanmış bir şey. Yani bunun bir hatırası var. Bunun bir hatırası var diyelim. Yani nesibi var demektir.
Bunu, bu, bunun üzerinde bulunanlar hep buradadır demektir. Bunu kim tuttu, tuttuysa var. Poliste de öyledir. Elini sürdüğün zaman bu var. Başkası da tutsa orada var değil mi? Başkası tuttu. Yüz kişi tutsa oluyor mu olmuyor mu? Aynı yer. Mesela bir flash belleğe silin yazın. Silinmez. Seni, sana öyle gözüküyor. Kameraya mesela ders atıyorsun değil mi? Dolu siliyorsun, tekrar atıyorsun. Sen sildiğini zannediyorsun. Hepsi var. Bize bakan yönü bu. Öteye bakan yönünde böyle bir şey yok. Tamam. Hatıra üzerine yaşanmış, bindirilmiş. Mesela diyelim ki ben burada vefat ettim. Ben burada çok ders yaptım bu masada senelerce. Tamam mı? Fakat bir başkası ya bunun ne hatırası var ya. Yani bin, bindirilmiş bütün dersler var burada. Senin nes- nesebine yani mazine götüren e, kökeni, kökeni olan, kökü olan bağ. Bir hatıra. Mesela çınara sarılıp ustad ağlamış.
Kaşığını atmamış.
He?
Demir parçası kaşığını atmamış.
Atmamış. Bir zerrecik iş, bir hatıra, bir dakika. Bazen şöyle. Batsın bu dünya. Bir dakika. Dakika içine girip yerleşiyorsun. Mesnevi Nuriye'de geçiyor ki, bütün kainatı diyor, insana değil, hayaline soksan sahiline bile bulamaz. Öyle mi? Sözlerde de var. Bütün kainat var ya varlığı. Hayalinin içine at, hayalin sahilini bulamaz. Deniz dolmaz diyor. Hayal deniz olsa deniz dolmaz. Nerede kaldı diyor, aklını işba edecek bu alemler. Böyleyken kainatı sığmazken, kainatı yutmuşken bir atom sana mezar oluyor. Atoma mezar oluyorsun. Mezar gibi giriyorsun. Bak mezarlığa bakın. Şimdi mezarı okuyacağım. Şimdiye kadar yarım saat konuştuğumuz insanın mezarlığına bakın. Bu dersin adı mezar. Mezarlık.
O kainata yerleşmiyorsun var ya abi, ona küçük bir yer okuyayım mı? Güzel güzel bir yer var.
Oku abi. Oku. Nereden okuyorsun? Kitabı söyle. Me.
iki yüz yetmiş bir lemalar, bu da güzeldir var ya abi. Elf elfi salatin ve elf elfi selamun aleyke ya Resulallah cümlesi namaz tesbihatında okunurken inkişaf eden latif bir nükteyi uzaktan uzağa gördüm.
Heh. Uzaktan uzak.
Tamamını tutamadım fakat işaret nevinden bir iki cümlesini söyleyeceğim. Gördüm ki gece alemi dünyanın yeni açılmış bir menzili gibidir. Yatsı namazında o aleme girdim. Hayalin fevkalade inbisatından ve mahiyet-i insaniyenin bütün dünya ile alakadarlığından koca dünyayı o gecede bir menzil gibi gördüm.
Ha.
Acayip. <laughs> Dışına çıkmış oradan bakıyor.
Saraydan çıkmış.
<laughs> Oradan bakıyor. Evet, acayip.
Yalan değil mi tabi? Ne diyor biliyor musun?
Acayip bir şey ya.
kırk bin müşahadatım var. Şahit olduğum hakikat var. Onların bir tanesi Risale-i Nur külliyatıdır diyor.
Allah Allah. Yedinci şuaya baktığımız zaman değil mi abi? Oraları görmeyen birisi
Aradığımız, aradığımız şeyi aradığımız zattan sormalıyız diye.
sormalıyız diyor yani.
E peki Allah'ı arıyor. Allah'a soruyor. Peki ondan mukalemesini, kelamla ve rüyetine mazhar olmasını anlatıyor mu? Anlatmıyor ki.
Allah. Arada vasıta yok yani.
Yok ki bak. Mesela başka bir tane söyleyeyim. E, ki ehli keşfel kubur diyor. E, ilim tahsil ederken vefat eden çocuğun, zahirden yansaranan soruyu okuyan çocuk vefat etmiş. Men Rabbuke sordukları zaman çocuk kendisini öldüğünü bilmemiş, şehit olduğu için men Rabbuke men müptedadır, onun haberidir. Var ya cevap vermiş.
Evet. Evet. O şualardaki
Şeylere cevap. He şu alarda. Peki orada ne diyor?
Rahmet ilahi.
Rabbi, rahmet ilahi tebessüme diyor.
rahmet ilahi
Ne demek bu? Sen nereden biliyorsun bu böyle olduğunu? Hani ehli keşfe kuburu tebe güldürdü diyor. E, şahit olan evliyalar e, tebessüme getirdi diyor.
tebessüm getirdi.
Rahmet ilahi diyor. Ne dedi? Diyor rahmet ilahi tebessüme getirdi.
Rahmet ile tebessüme getirdi.
Ötekiler gülmüş, Allah te, rahmet ilahi tebessüm etmiş. Nereden biliyorsun? Böyle bir şey olduğunu nereden biliyorsun? Allah adına haşa yalan mı söylüyorsun? Bak koca dünyayı o gecede bir menzil gibi gördüm diyor.
Acayip bir şey ya. O mektubatta da bir yer var da hani diyor ya benimle o, birlikte olmayı arzu etmesin diyor Ulu Sahabe diyor ya. Orada da acayip şeyler var.
Niçin o ders olmuyor ben bile yapamıyorum? Çünkü oraya girecek kafa mı var? O tabirlerin içini nasıl dolduracağım? Şu mektubattaki.
Antika ya.
E, tabii ya hiç öldü, on ders yaptın mı hiç? Vardır tıngır tıngır giden. Ama içini böyle nasıl dolduracağım? Doldurayım hadi. Doldur Hasan hadi. Hasan yapsın da göreyim. Nasıl yapacağım bunu?
Neresi abi?
Anca üstadın haletine girmen
Ha?
Neresi abi mektubu?
gerekiyor abi.
Mektubat.
Neresi mektubu?
Dördüncü mektup.
Evet.
Üçüncü mektup.
Üç üç. Üç.
Ç üç.
Ancak üstadın haletine girmek gerekiyor değil mi abi?
Dördüncü, dördüncü şu anın başında ne diyor? Ancak diyor bu, bundan diyor istifade edebilmen için diyor benim diyor haletime ne kadar yaklaşırsan diyor. Öyle dedi değil mi bu mana?
Evet.
Kime talebelik yapıyoruz? Ya talebeyiz bilmiyoruz ya. Elhamdülillah. Bak arkadaşlar, bütün alem insan doymuyor. Bazen bir zerrecik iş, bir hatıra, bir dakika içine giriyorsun. Koca dünyaya yerleşmeyen kalp ve fikrin o zerrecikte yerleşir. En şiddetli hissiyatınla o dakikacık, o hatıracıkta dolaşıyorsun. Atom sana mezar olur.
Bir iş sana mezar oluyor. Bir hatıra sana mezar oluyor. Bir an bir hiddet veya bir an böyle bir Allah'ın zuhuratı oluyor sende. Bazen de bir çöküyorsun bir dakika, doğru diptesin bir an.
Abi hatıra tuttuğunuz kalemde mi, telefonda mı yoksa zihinde mi?
Yani şurada var fakat bu benim zihimdekileri atıyor, üzerindeki battaniyeleri.
O size kapı oluyor abi, o aleme giriyorsunuz.
Kapı oluyor. Kapı oluyor. Bu sana kapı oluyor. Mesela şöyle, ben şu anda hiç etkilenmiyorum. Ama benim e, büyüdüğüm köyde e, çobanlık yapardım dedemle rahmetli. Sığır otlatırdık. Tabii dedem otururdu. Dedem ne düşünüyordu bilmiyorum. Taşın arkasına otururdu, taşın önüne otururdu böyle bir meyilli taş. Ben de onunla oynardım. Daha ilkokula gitmiyorum. Taşın üzerine çıkarım. Dedemin küllahını alırdım, ceketini falan. Şimdi oraya baktığım zaman, sen bak taş. Ben baktığım zaman oraya bakıyorum zannediyorsun değil mi? O e, koridor oluyor. Böyle yapsam koridor olmuyor. Oraya, oraya bakarak oranın üzerine bindirilmişlere taşınıyorum. Oraya seyrederken aslında burayı seyrediyorum. Vay be. Şu anda bile seyrediyorum inanın. Bak oradayım ve seyrediyorum. Yapma! Bağırırdı. Çalı sokardım kafasına, şey yapardım. Başka kimse yok. Ya sığırla oynayacağım ya dedeyle. Şimdi or orada mı? Ne ararsın Şam Buhara'da? Hakikati kendinde ara. Koca dünyaya yerleşmeyen kalp ve fikrin o zerrecikte yerleşir. En şiddetli hissiyatınla, en kaliteli hissiyatınla o dakikacıda, o anda, o hatırada bakıyorum şimdi o taşa. Neye ben? Eskide ilkokuldayken oluyordu. O bizde ortaokulda hoca vermişti. Herkesin eline kart verdi. Kırtasiyede satılıyor. Siyah beyaz böyle bir tamam. Bunu bakayım herkes ne görecek? Ama öğretmişti. Dedi ki e, hiç kimse gözünü oynatmasın. Sabit en az iki dakika baksın. Ne gördüğünü yazsın. Şöyle bakıyorsun. İlk kırtasiyede satılıyor kart. Düz bir kart. Ben hiç unutmuyorum. Baktım, baktım, baktım. Aa, bir köy. Ev var. Allah Allah. Ev var, adam var, köpek var, hayvanlar var içinde. Böyle çok da net. Mesela şeyde de var. bin dört yüz elli üç İstanbul şeyi var ya şu Topkapı'da, ne diyorlar ona?
Panorama.
Müze.
Ha?
Panorama.
Panorama da. İçine girdiği zaman bulut. Yani panorama yaptılar. Bulut abi ne görüyorsun dedi.
Allah Allah. Baktım baktım meğer onlar görmüş. Aa hiç oynatmıyorum. Baktım Fatih Sultan Mehmet'in resmi. Sureti yani. Mesela köyde balkonda oturuyorum. Bir şey anlatmak için değişik örnek veriyorum. Oturuyorum, iftar bekliyorum. Yani on beş yirmi dakika var. Hem de tefekkür. Köyde dördüncü katta köyümüz böyle. Böyle diğeri vadi, sema temiz. Komşularımız da oradan tabii. Meğer benim bakıyor. Bir yere daldım. Daldım, hemen elimi götürdüm telefona. Hemen bir şey yakaladım. Bulut. Çak çektim. Hemen kadın. Hasan abi ne vardı orada çektin? Uyandırdı bizi. Dedim ya görmüyor musun? Baktılar baktılar. O kadar merak ettiler ki ta geldi kapının oraya o da. Dördüncü kata kocası da geldi. Bak. E, tabii o zaman dağıldı. Ya hiçbir şey yok. Bak dedim. Orada o var işte bak. Ne vardıysa vardı işte böyle. Bak görüyor musun? Yani en şiddetli hissiyatını o dakikacıkta, o hatıracıkta dolaşıyorsun. Oradasın. Tır, pencere açıldı. Ha. Şimdi biz geçmişimiz böyle yapıyor muyuz? Ahirette de dünya böyle olacak. Ben o taşa bakıyordum ya, çıktım taşın üzerine. Ahirette de bu dünya taşına üzerine çıkacağız. Geldiğin yerlere bakacaksın böyle. Allah Allah, Zeytinburnu'nda bir sürü şeyler bindirilmiş. Allah Allah, Gafur bir gün gelmiş, iki gün gelmemiş. Üç gün karanlık. Bir gün o okumuş, Risale okumuş. Arabayı çarpmış, Risale, Risale, arabada Risalesi var. Adama çakmış, dağıtmış evi, bilmem ne yapmış böyle. Akola demiş falan. Hepsi bindirilmiş.
Üç günde özetini yaptı sonra.
Anladın mı? Allah Allah. Siz de okuyalım şu paragrafı. Atıflarını yapacaktık ya. He? Atıfları bak. Büyük Mesnevi Nuriye e, üç yüz sekiz. İnce Mesnevi Nuriye yüz yirmi iki. Sözler altı yüz seksen altı. Ee, şimdi ben aşağı ineyim ki olmasın hadi. Hem senin mahiyetine öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Bazıları bir zerreyi kendinde yerleştiremiyor. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi O latife bir saç kadar bir sikleti, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Hatta bazen söner ve ölür. Madem öyledir, hazar et, dikkatle bas, batmaktan kork, bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lema, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan büyük latifelerini onda batırma. Çünkü çok küçük şeyler var, çok büyükleri bir cihette yutar. Nasıl küçük bir cam parçasında gök yıldızları ile beraber içine girip gark oluyor. Hardal gibi küçük kuvve-i hafızanda senin sayfi amelin ekseri ve sahaifi ömrün alebi içine girdiği gibi çok cüzi, çok cüzi küçük şeyler var. Öyle büyük eşyayı bir cihette yutar, istiab eder. Evet. Burada dur.
Şimdi siz gelin bu adamı idamla korkutun mahkemelerde. Korkar mı?
Ya bu da ölümmüş. Ölümle hayata geldik diyor. Ölüm şey hayat ile faniye geldik, mevt ile bekaya gidiyoruz diyor.
Nerede diyor abi bunu?
He?
Nerede?
Gayrimüteş.
Gayrimüteşi. Hayat ile faniye geldik.
Fa, yani dünyaya gelmiyor muyuz?
Evet.
Fani değil mi burası? Hayat ile faniye geldik, mevt ile bekaya mazhar oluyoruz. Durum iyi değil. Vaziyet sarmıyor. Uşağım demiş. Doktor dedi ki babaanne ne, iste, ne isterse yesin. Bağırdım. Köyde kimse varsa. Ne anladınsa. Şartel birbirine girmiş.